Güney'in pastası bu.
Ne yapıyoruz Asel şimdi biz?
Şimdi Güney'in doğum gününü kutlayacağız slime'dan.
Güney kimdi?
Güney benim yani kedim. Gelin mutfağın arasında yakalım.
Tamam, gel burada yakalım, beraber gidelim gel. Geç buraya kızım. Bakalım mı? Ver bir.
Oldu.
Tamam. Hadi bakayım.
Hep beraber gidelim. Happy birthday to you.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol Güney.
Doğum günün kutlu olsun Güney.
Üfle Güney. Üfle. Aferin, alkış. Hediyesi nerede Güney'in? Evet, Güney'e hediyesini veriyor Asel.
Açamadım.
Bir dakika. Yardımcı olayım ben sana. Heh, açtım. Oo, ne güzel kokuyor. Evet.
Kaşık da veriyoruz.
Aa, yiyor mu öyle?
Yiyor yani ama önüne koyuyoruz.
Evet, bakalım. Çok mu seviyor bunu?
Yani öyle.
Asel bir yalamadın ya.
Günde bu kadar veriyor.
O çok değil mi o?
Ama o kadar veriyoruz.
Bakalım bir nasıl yiyormuş.
Yiyor.
O yerdekileri de versene kızım. Düşenleri.
Kaşık da veriyor.
Yo, elini al, bir şey olmaz Asel. Evet, Güney'in hediyesi. Güney'in bugün 10.
Tamam.
yaş günü.
Ona zaten 10.
<laughs>
8. yaş günü. Ne? Bu çok pis kokuyor arkadaşlar. Önüne koy.
Ver yanına koy, iyisin kızım. Hadi bakayım Güney ye. Güney de çok uyuşuk. Yerinden hiç kalkmıyor.
Bir daha mum yakalım mı?
Yeter.
Yok ya, yakın. Hani mumlar.
Güney iyi ki doğdun Güney.
Dur bir daha.